Tarihler 11 Ekim 2022 Salı günü. Bahçede yine patlıcan topluyorum. Tavuklar da benim böyle <laughs> yanımda. Evet, patlıcanımı kopartıyorum çünkü bugün bunlardan karnıyarık hazırlayacağım. Ki Allah'a şükür ki hala da böyle patlıcanlarım var ve para vermiyorum. Tam böyle karnıyarıklık patlıcanlarım olmuş. Evet, böyle. Burada dolmalık biberlerim var. Gayet de güzeller hepsi. Evet, bakın böyle. Burada da var bir tane buldum. Şöyle patlıcanlarım. İşte bunlar tam karnıyarıklık, taze taze. Dalından koparıp hemen sofraya gidiyorum arkadaşlar. Ve gayet de güzel oluyorlar. Bir tane de buraya saklanmış. Onu da kopartıyorum. Bir tane burada var. Bunları fırında pişiriyorum. Kızartıyorum daha doğrusu yağlayarak. Ve sonra nefis bir karnıyarık olmuş oluyor.